Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch derin dondurucu ışığı yanıp sönüyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch derin dondurucunun bölme kısmı çok fazla sıcak olursa, yani sıcaklığın yükseldiği durumlarda ışığı yanıp sönebilir. Bosch derin dondurucu ışığı yanıp söndüğü durumlarda bunun sıcaklık uyarısı olduğunu sizlere söyleyelim. Bosch derin dondurucu yetkili servislerinden ışığın yanıp sönmesi konusunda yardım talebinde bulunmanız gerekiyor. Sıcaklığın neden yükselebileceği aslında Bosch derin dondurucudaki motor arızasından kaynaklanabilir. Motorun arıza yaptığı durumlarda ışığın yanıp sönebileceğini sizlere söyleyelim. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch derin dondurucu ışığı yanıp sönüyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.